Anasını sikeyim. Oğlum hala burada lan. Lan la Abi sen pezevenk misin? Ananı satıyorum. Evet. Pezevenkim diyebilirsin.
Üç ay olmuş be.
Ne oluyor? Okula giren çocuklar hep buraya dolmuş amına koyayım ya. Abi anamı siker misin? Oha! Oha abi! dört bin abone ne? Oha abi! Dört bin abone. Abi! Furkan'ı siker misin? <laughs> Two oh nine altogether.
Open it tornap yah kana ho ha ho fuck bir mate ho ha ho fuck ho ha ho sit kirisa ho fuck mat fuck.
Thank you. No seni ya. Kodumun götü ya. Piç. Çok. Siktimin oğlu ya. Abi çok güzel ağzına alıyorsun. Ağzıma almayacağım, götüme mi alacağım? Amına kodumun aptalı. Yemek yiyoruz. Ağız Paris bir boka yaramıyor amına koyayım. Paris'e gittik bok gibi yerdi. Sevgiyle bir, bir şık, bir şak şak. Funk fili fonk fonk hemen hamile kaldı he. Emir doğdu, Emir doğduktan sonra üç üç ay sonra sevgiyle deniyorduk hep. Çocuk deniyorduk biliyorsun. Ki fazla bir zaman girmesin aralarına Emir'le. Emir'le fazla bir ara girmesin. Olmuyordu la. Oğlum sevgi bir türlü hamile kalamıyordu. Paris'e dedik bir gidek, bir tatile gidek. Tatile bir gittik abi otelde. Tabii. Abi yemek ye kendine. Yemeğim yok abi, yok. Yemek yok. Anasını siktimin Avrupa'nın göbeğinde aç aç geziyoruz amına koyayım ya. Karıya diyorum sandviç yap, yorgunum aşkım diyor.
Paolo, yes.
mister Dugogo.
Tell them why do go go.
Dugogo transsexual değil mi?
Yeah.
Lady boy. <laughs>
The best.
Erkek sikeceksin ha.
Yeah, bro, why not?
Direkt.
Come on, Dugogo. Tell the truth for them.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Tell your identity, bro. Dugogo, don't be sad, Dugogo.
Woo! Oy! Ay! Ay! Ay!
Hey! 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 Oğlum bu şarkı neymiş lan?
Oh, OnlyFans.
OnlyFans.
Yeah.
Me and you. We, we open together.
No. Joking off, people will pay to see you dick.
Yeah, but I need, I need, I need partner. You, me and you.
Wow, let's share the money then.
Yeah, we share, yeah.
You're gonna show your dick.
Yeah. Tak, tak, tak. Funk, fili, funk, funk.
That's no, no problem.
Rich. Huh?
There's no problem.
In the lorry.
That
My lorry, yeah. We close. Kapat curtain. Take the video. I have camera, look. Huh?
no, close the.
I put on my head.
What's this? Uh, which camera down is that?
Camera for you. Like this I wear. You domal, domal me tak tak tak.
Which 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 GoPro is that?
And it's, it's, it's show. OnlyFans rich.
Yeah, which which GoPro is this?
ten.
It's good.
Hero ten, yeah.
How much?
three hundred fifty. I have everything sana. Ananı bacını seviyorsan abi, bugün beni sal. He. Regalım gibi düşün. Bugün ben regalım abi. Bugün hamileyim, dokuz aylık. Doğurmak üzereyim. Sal beni. He, amın düdüğü. Allahu Ekber. Bu ne lo? Yahu. Çorbacı senin götünü sikerim bak. Senin yüzünden yola bile bakamıyorum. Amın düdüğü.
Time.
Saturday too much drink.
You?
Yes.
Ah, that's it. Okay, man. That's alright. You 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 look like a piece of shit.
Saturday amına kodum vodkanın.
Drink is no good, bro.
One şişe, one bottle. Smirnoff.
Why?
Drink.
Why?
Barbecue. Bunu böyle alttan tutacak bir şey lazım la. Ters çevir. He. Lan oğlum sik. Amına koyayım senin kafanı sik. Amına kodumun aptalı. Ya Allah'ım ya Rab. Benim kafam nerede abi? Amına koyayım böyle işini. O gazımın Türkçesi ne o zaman? Regal. Oğlum regal karıların aylık kan, kanama... Tövbe tövbe. Allah'ım ya Rab. Regal period değil miydi? Amına koduklarım. Siz bana nasıl Türkçe öğretiyorsunuz lan? Her gün başka bir bok öğretiyorsunuz yahu.
Ayağını göster la kardeş. Götüne girsin.
Tırık kardeşim hayırlı olsun ikinci ayımız gülen surat.
Canımsın kardeşim. Götüne girsin götüne. He. Nasıl ama uzun ve kalın değil mi bak? Hop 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 hop. Siz hiç twerk atan ayak gördünüz mü? Bak. Hop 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 hop. Hop hop hop. Aa! Aa! Ay! Ah! Rahatsız ya. Oo, abi teşekkür ederim Tom Kral. Da izim var, baktım aynada izim var. Ve bu canımda izim var. Neredesin canım? Yüreğimde izim var, yanımda izim var. Neredesin canım? Yüreğim yani.
Sahiden neredesin cane? Ben savaşıyorum kansızlarla.
Woo!